Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu, e, Roblox'un birinci bölümünü arkadaşlar. Başından devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi o zaman direkten başlayalım. Şimdi bir YouTuber oyunu oynuyoruz. Ben bunda bayağı bir ilerlemiştim. Yani ilerlemiştim, şimdi göreceksiniz. Bugün de bitirmeye çalışacağız. Sonra zaten ikinciye geçeceğiz arkadaşlar. Evet, oldu. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir ilerledim devamında. Uzun zamandır da video... Aa, çok küçülmüş. Uzun zamandır da video atmıyorum. Kaç milyon? Niye bu kadar küçük lan bu? Belki de onlar... Şunlar da öyle mi? Beşinci kat. Ha, evet, bunlar da öyle. Niye lan? Allah Allah. Of ya. Neyse. Umursamıyorum. Ee, şimdi burada gelelim. Şimdi burada biraz şeylerimden bahsedeceğim. Mesela bilgisayarım böyle. Param kaç olmuş hemen bir alayım. Ha, bir milyon. Hemen şuradan şunu alalım. Bakın gördüğünüz gibi bu oyunu oynayıp siz de bunu kazanabilirsiniz. Sakız çiğniyorum bu arada, ağzımda sakız var. Şimdi e, bebeleri biraz şey yapmaya gidelim. Tabii ki de ya bununla ya da Allah beşinci kata çıkayım be. Çıkabilirsem ha. Ya da bakalım şunları bir, bir alayım mı? Yettiği kadar. Evet. Sanıyor. Arkadaşlar tanıyor yazarak da şey yapabilirsiniz. Aman tanıyor yazarak demişim. Tanıyor'u kullanarak da bana destek alabilirsiniz. Ben niye böyle iniyorum abi ya? Hı? Şimdi biraz bebelere şey yapma vakti. İyi, iyi biriymişim gibi gideceğim. Aslında kötü kötülüğü aha ya bu ya da bu, hangisi? Bence bununla gidelim. <laughs> Bu arada sakız çiğniyorum.
Arkadaşlar bu arada saniyede şey yapıyor yani. Gördüğünüz gibi. Yalan. Bebe. Oğlum ben bebek bilgisayarına oturmam bu arada. Nerede? Nerede lan? Gel lan. Bebe. Lan. Lan bebek bilgisayarı ya. Ay. Mal bu ya. Şimdi evet. Gelecek. Buranın sahibi nerede? Ya. Nerede? Oo dört. Aha vallahi açık. Vallahi açık. Oha açık. Abi iki milyon keşke alabilsem. Ama hırsız değilim ben. Ulan niye var ben beşinci kadar ya? Artık üçüncü kata gel. Üçüncü kata. Lan niye olmuyor? Allah Allah. Hadi hadi. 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 Tamam. Şimdi çıkacaktık. Sen hayırdır koçum? Oha o beni öldürdü. Nasıl ya? Oha lan benim kafam burada kaldı. Oha hey! Abi kafam yerde kaldı şu an. Abi merhaba. Merhaba. Ya oğlum hadi. Hele şükür. Ya. Sen şimdi görürsün ya. Mal ya. Arkadaşlar burada sen şimdi, sen şimdi görürsün lan. Bak normal biriymiş gibi gireceğim. Bak. Ama neresiydi?
Burası. Bura mıydı? Bakayım. Burada değil. Ya kapatmışlar. Hayır. Kafam yerde kalacak diye çok korktum. Artistik yapıp böyle oldu. elli bir milyon. yetmiş altı milyon. Öf, öf. Canım çok sıkılıyor. Neyse. Devam edelim. üç yüz bin paramızı da alalım. Ama ikinci kat. Üçüncü kat. Dördüncü kat. Beşinci kat. <laughs> Ha, bakın. Burası da oluyor artık. En tepeye çıkabiliyorum. Var mı lan sizde bu? Ha, var mı? Manzarayı izleyebiliyorum. Tamam, biraz abarttım. Ya, kiralık. Oğlum niye kiralık ya? Oğlum kiralık değil. Bak kiralık değil ya. Ben zengin adamım oğlum. Ay, gözüm. Aa! Alsana ya. Hadi hadi al. Oğlum gözüm acıyor. Neyse. Gözüme kirpik kaçtı neyse. Arkadaşlar ben kaç yıldır telefona bakıyorum ama gözlerim hala bozulmadı. Bozulmasını da istemiyorum. üç milyon, bir milyon yirmi bin. Alabiliyor muyum? Hayır. Hayır. kırk dört bine bir şey kalmadı artık. sekiz yüz bin, iki yüz bin, iki yüz bin, iki yüz kırk bin. Hep böyle. Neyse arkadaşlar biraz manzarayı izleyelim. Ondan sonra çıkalım. Uzun zamandır da Roblox oynamıyorum. Bakın bu da böyle açılıp kapanıyor. Of be. Manzaraya bak. İki tanesi de şey. Bekle şunu öldürmeye çalışacağım. Acaba yiyecek mi? Neyse.
Az önce şeye gitmiştik ya, şimdi. Mal. Bakalım oyundan çık. Çıktı lan, direkt çıktı. Aa, gülmekten ölüyorum. Şöyle kapısını açık bulduğum birini görürsem. Çok iyiydi. Özür dilerim. Hayırdır lan sana orospu çocuğu. Dördüncü kata gel bakayım.
Beş. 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 Hmm. Gel orospu. Orospu. Öldün orospu. Evet. Allah! Aa, abi ben videoda olduğumu unutmuşum. Arkadaşlar iki saattir ben boşu boşuna videoyu çekmişim var ya. Neyse, umarım beğenmişsinizdir ama Allah, hayır! Hayır ya, sıkıştım, hayır. Yes. Neyse arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğenmişsiniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi o zaman bir sonraki videoda bay bay.